Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum. Neden çekmiyordum? Sebebini öğrenmek ister misiniz? Çünkü sizi aramızda paylaşayım şimdi. Arkadaşlar, annem video çekmeme izin vermiyor. Ama ben gizli gizli sizleri bırakmıyorum. Video çekiyorum. Bu kadar diyeyim. Abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Lütfen. Yani montaj yapmayı bilmiyorum. Evet, bir kötü video çekiyorum. Ama siz yine de desteklerinizi bize gösterin. Ve o zaman videomuza başlayalım. Şimdi komik videolar arkadaşlar. Gülmemeye çalışacağız. Gülmemeye çalışacağız. Herkesin 3 canı var. Gülmemeye çalışacağız. Gülersen video biter. En komik videolar diyor. Hadi bakayım, o kadar komik mi? Evet. Komik.
Oy verdiğiniz partiye tekrardan oy verir misiniz?
Evet, veririm.
Kime vermiştiniz?
Hiç kimseye.
Ana, unutmuşum ya. Bir canım gitti arkadaşlar. İki canım kaldı. Tövbe. Abi onu kafamla nasıl kırıyorsun ya? Ha? Sen ne yaşıyorsun abi? Beyni senin bir sıkıntıların var yani. Sen kafanı dobulan niye vuruyorsun yani? Allah Allah. Cezmi.
Ato! Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Ato bu ne boktur benim
Gene bir reklam. Hay tövbe. Arkadaşlar bu arada daha deminki ses efektini ben biliyorum. Çok güzel bir efekt ne demek. Neyse. O zaman videomuza devam edelim. Şurayı bir daha izlemek istiyorum ya.
Yapma sen. Dur oğlum dur.
Bu sesi
Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Ato bu ne boktur benim
Oha dayı. Hemen de şimdi şimdi. Dayı yaşın başın kaç? Utanmıyorum yani. Ben gülmedim ki. Şimdi bu benim gülmüş halim yani. Ben gülmedim yani. Beni bilenler bilir. Ben böyle gülmem asla. Neyse hadi devam edelim. Ben gülmedim şu an.
Nasıl tutmayı başarabiliyorsun? Emre Balım.
Babanın büyük amcası vardı ya.
Bu arada biraz
Ne içiyorsun söyle. Söyle lan.
Tamam o zaman. Çilekli milkshake.
Ay, çilekli milkshake ne? Çilekli milkshake. Ya saçma sapan konuşma oğlum. Erkek adam çilekli milkshake mi içermiş ha?
Erkek adam ne içer? Bir şey diyeceğim. Erkek adam kız falan yani ayrımı yok ki. İsteyen çilekli mi çekecek, İsteyen de hani kaka olur bilmem yani.
Ejderhası var benim ejderham var. Senin ejderhan mı var, onun ejderhası var, bunun ejderhası var. Sen de hızlısın kendi çapında. Adamlık yok senin yapında. İt olsam ağlamam kapında. Sen gülüşlerim aldanma.
Komik değil.
Bu dünya ne? Sana ne de bak. Hatice değil mi?
O ne güzel videodu ya öyle. Kız Hatice. Cezmi Kalorifer Oku. Yılan değil mi lan o? Aa. Ay yılanı kemer gibi kullandı. Sen ne yapıyorsun dayı? Dayı ya ne yapıyorsun? Allah'ım ya. Cezmi bak yine aynı şey. Aa, yaptı gene.
<laughs> O bebek bir şey diyeyim mi? O bebeğin kesin sıkıntıları bak. O dayı gibi. Bak yani ne bileyim. Anladınız. Evet çocuğum ne güzel kayıyorsun. O karda daha güzel kayılır bu arada. Kış ayını bekleyin. Oha! Oğlum sen kaç kilosun lan? Rüzgarla bira uçtun.
Yarın pazartesi.
Anladınız mı? Anladınız mı? Hani okul, hani tatillerde böyle yarın pazartesi falan hani üzülmez misiniz yani? Tatil ne çabuk bitti falan. Mesela arkadaşlar yaz tatilde bitiyor yani. Allah herkese zihin açıklığı versin. Ben bu arada 11 yaşıma gireceğim. 5'e geçtim arkadaşlar. Yani Allah zihin açıklığı versin, ne diyeyim. Ve 20 günler mi ne, 19 gün mü ne kaldı arkadaşlar. Bak abi. Ne çabuk geçti lan. Şu an
Dame tu cosita.
o öyle nasıl baktı be? O bakış mıydı yani? Tövbe. O bakış mıydı lan öyle? Nasıl bir bakıştı o be? Ne oldu öyle? Öyle bebek mi oldu lan?
That fresh beat is right on time, right on top. Like they say, they say, like they say.
Sevmeseydim keşke.
Arkadaşlar ya bir canım kaldı. Çok özür dilerim.
Seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, ben ölüyorum dedi.
Ama arkadaşlar mesela öyle komik diye mesela anlarsınız ya. Hani komikliğini cringe'likten alıyor. Hani böyle TikTok zaten TikTok videoları. Hani böyle komikliğini cringe'likten alıyor yani. Öyle arkadaşlar. Öyle komik değil yani. Sen ne yapıyorsun? Ya ben de korktum ya.
Bak.
Aa, bunlar ne hayatım?
Bak bir tanem, hemen cevap verme. Yüzükleri taktım. Fotoğrafını yapıştırdım. Kafama da evli yazdım. Sokakta daha böyle gezeceğim bak. Hep böyle gezeceğim. İstiyorsan belime de ip bağla, aha öyle çıkayım. Ama bir dışarı çıkayım. Ne olur lan, Allah rızası için.
Tamam, yarım saat.
Yarım saat ne bir tanem, gözünü seveyim ya. Suratıma tükürecekler. Bir saat yapalım da öyle tükürsünler.
Hayır hayatım, o zaman 45 dakika.
Ya bir tanem ya, Allah'ım şunlara bak. Tuh Allah'ım ya.
Harbi bu niye kadınlar böyle? Sanki biz seni aldatacağız. Niye? Ben bu bebek videolarını çok
Leaning over, what are you doing? You getting relaxed? What are you doing?
Arkadaşlar çok komik ya. Siz bu arada şey yaptınız mı? Böyle, böyle saf gibi bakıyor, böyle saf gibi böyle bakıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bütün canlarım bitti. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Kandınız değil mi? Arkadaşlar bir like atın. Like atan herkese yani like atın. Bir tane like atın. Bir tane daha abone olun. Yanıma iki can daha eklenecek arkadaşlar. Bir like, bir tane daha abone olun. Yanıma bir tane daha, ay iki tane can eklenecek arkadaşlar, tamam mı? Konuşamadım ben yine. Hadi oldunuz mu arkadaşlar? Aha tamam oldunuz. O zaman iki canım daha var. Hadi bakayım.
You are too cute. Good boy. I think he likes you scratching the
Cezmi Kalorif.
Göz değmesin sakın mutluluğuna. Dilerim hep böyle kal sevda gözlüm. Mutsuzluk yakışmaz güzelliğe.
Sayılmaz ya. Teyze sen ne güzel teyzesin öyle.
Hiç bu kadar güzel ekmek yememiştim.
Sen şimdi ekmek yemene mi güzel diyor teyze, çok tatlısın yalnız.
Helal ekmek güzel olur Cemile.
Babanın büyük amcası var.
Bizimki haram ekmek mi? <laughs> Yalçın
Çorabı yarım olanın
Bu arada arkadaşlar videoyu bölüp duruyorum. Çok özür dilerim. Gerçekten özür dilerim ama size bir soru soracağım. Şu ana kadar kimin hala 3 canı var? Yorumlara yazsın, bekliyorum. Hala 3 canı olanlar hem yorumlara 3 canım var yazsın hem like atsın. Eğer ki hala canlarını bitirenler de yorumlara canım bitti yazsın.
Karakteri de yarımdır. Erkek dediğinin çorabı kalındır, buraya kadardır, beyazdır. Terler orada. Hiç sevmediğim çorap stili ya. Kestik mi? Ağzını kırdığımının ne biçim çorap.
Hı? Bir canım kaldı arkadaşlar, bir canım.
Emre Balım. Bir dakika, ne yazıyor? Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Demek ki bu da ne şey oluyor arkadaşlar? Video bitmiştir ama şimdi size çok komik bir gülüş göstereceğim. Daha video bitmedi ama o gülüşü gösterdikten sonra videoyu bitiriyorum şimdi. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu adam işte. Bu adam çok komik gülüyor. Biraz video uzun olmuş olabilir ama şimdi göstereyim bu adamı, çok komik. Sigarasını yakıyor güzel güzel. İşte tadını da bilmiyorum ve gereksiz bence. Hala burada challenge devam ediyor arkadaşlar.
Şimdi çocuk okuldan geldi. Baba diyor okulda diyor sınıfta diyor üçüncü oldum diyor. Okulda kaçıncısın diyor. 40.'yım diyor. <laughs> Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs> Cevaba bak ya.
Bu arada ben bu videoyu biliyorum arkadaşlar.
Aa, <laughs> ondanmış. Demek ki oğlum okulda başka çocuk olmasaydı <laughs> birinci olacaktın. <laughs> Cevaba bak ya. <laughs> Sen de kamera ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya? <laughs>
<laughs> Huh. Arkadaşlar benim canım da bitti. Bu arada arkadaşlar ben işte böyle gülüyorum. Biraz <laughs> diye gülerim ama çok patlayınca da böyle gülerim arkadaşlar. Videomuz bitmiştir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmazsanız, like atmazsanız videoyu kapatmıyorum arkadaşlar. Bakayım. Olmuşsunuz. Tamam. Teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz. Video burada bitti arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar.